Evet arkadaşlar, bugün domates kurusu yapacağız. İlk önce yıkamakla işe başlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi de domatesin kabuklarını ince ince doğ- soyuyoruz. Kabukların üstüne tuz atıyoruz ve sıkıyoruz sularını. Damda temiz bir sofranın üstüne domatesleri seriyoruz. Kuruyana kadar bekletiyoruz. İncecik seriyoruz ve bekletiyoruz. Arkadaşlar, blenderdan çektikten sonra böyle oluyor ve zeytinyağla karıştırınca baharat olarak kullanabilirsiniz.